Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm inananların üzerine olsun. Enes bin Malik radıyallahu anh bildiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Adba isimli bir devesi vardı. Onun devesi seferlerden önde gider. Yapılan yarışlarda da hep o kazanırdı. Yarış kazana kazana öyle nam salmıştı ki civar beldeler hepsi bundan haberdar olmuştu. Bunu duyan çöldeki bir bedevi de bu durumu öğrenmiş, kendisinin güvendiği bir devesi var. Onu alıp Medine'ye doğru yola çıkmıştı. Medine'de heyecanlı bir kalabalık onları bekliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devesiyle yarışacak bir bedevi bir deve getirmişti ve yarış başlayacaktı. Yarış başladı ve bedevinin devesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devesini geçti. Bu durum böyle olunca sahabe efendileri devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bana kibirlenmemeyi, övünmemeyi, birbirimize karşı haddi aşan davranışlarda bulunmamayı vahyetti diye buyurdu sahabe efendilerimize. Onun için de dünya hayatı geçici bir imtihan yurdudur. İnsanoğlu için varlık da, yokluk da, hastalık da, sağlık da, kazanmak da, kaybetmek de imkan dahilindedir. Bu dünya geçici menfaatlerinden dolayı herhangi bir nimetlere karşılık bunu üstünlük vesilesi yapmamayı, kibirlenmemek, övmemek, haddi aşan bir davranış olduğu gibi devamında da bir şeyleri kaybedince de mahzunlaşmayıp isyan etmek de aynı derecede yanıltıcı olabilir. Bize düşen görev ise dünyanın bu inişli yokuşlarında devamlı sabretmek ve kulluğumuzdan ödün vermemek.